Boncuk. Boncuk koş. Koş. Koş kızım koş. Gel. Boncuk gel. Beşiktaş. Gel Galatasaray. Nerede Boncuk? Boncuk koş. Koş Boncuk koş. Koş kızım koş. Koş gel. Aferin kuzuma benim. Gel. Gelin bak. Gelin bak. Beşiktaş. Gel. Badem. Pis, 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 pis. Badem nerede? Gel Beşiktaş. Badem nerede? Gel Boncuk, yorgun savaşçı. Gel. Aferin kuzularıma benim. Beşiktaş. Kuyruksuz Beşiktaş. Gel. Badem. Ne koymuşlar buraya ya? Hep değişik değişik şeyler. Gelin bakayım. Bak bak şunlara bak. Güzelliğe bak. Gelin bakayım kuzular. Badem. Pis, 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 pis. Evet, mamalarını verme zamanımız. Hadi bakalım. Bu kapları koyuyoruz ama ertesi gün geliyoruz, yok oluyor. E işte has kedimiz Badem'de geliyor. Küçük de geliyor. Gel. Gel bakayım. Gel. Ayrı ayrı verip ki kavga etmesin. Gel. Boncuk her zaman karizma. Galatasaray bir dakika. Her zaman ayrı yerde. O ben özellikliyim diyor. Has kediyim diyor. Senin has evladınım diyor. Gel gel gel. Gel. Gel has kedim gel. Gel. Hadi. Bak dokundurmuyor. Kıskanç. Gel gel. Gel Boncuk. Gel. Gel geç geç ye. Geç gel. Gel mamanı ye. Hadi. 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 Aslan kızım. Tamam, sana da vereceğim. Hepsi mamanın peşinde. Garibanlar ne yapsın? Bakacağız bunlara. Gel Badem gel. Boğazı büyük Badem gel. Gel. Sana mama olsun. Boğazı büyük Badem.
Anam olsun, boğazı büyük madem. Gel. Ha, yere koyuyorum. Yerler temiz, kapları atıyorlar. Geliyorum bulamıyorum. Su kabı bulamıyorum. Yani bunlara bir böyle atanlar var. Ne yapacak bir şey yok işte. Mecburen bu şekilde yapabiliyorum ancak. Hiç olmazsa karınları doyuyor. Gel kuzum gel siyah. Gel. Hadi bakalım. Boncuğa biraz torpil mi geçiyorum acaba? Ama bu da benim kaç yıllık kedim ya. Al çeneci. Kıskanç. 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 He tamam. Kıskançlıktan şey. Beşiktaş şurada ağaç var. Oraya gidiyor. Orada ayrı veriyor. Bunun özelliği bu. Onu da göstereyim. Beşiktaş gel. Gel Beşiktaş. Ben gidiyorum. Beşiktaş. Bak görüyorsunuz. Onun her zaman uyguladığı bir formül var. Ben diyor köşedeki ağaç şeyin orada yerim diyor. İşte Beşiktaş orada. Burada alışmış. Ben diyor özellikliyim diyor. Benim ayrıcalığım var diyor. Tamam öyle olsun gel. Bu ayrı yiyor. Sadece burada yiyor. Al kuzum al. Kuyruğu kesin. Evet. Yeterli artık.